Of ya, bugün çok yoruldum. Hiç yemek bulamadım. Allah'tan havuçlarım var. Şunlara bakayım bakalım büyümüşler mi? Şöyle gideyim. Aa, bunların hepsi büyümüş. Tamam. Hemen babamın yanına gitmem lazım. Haberim de bunları toplasın. Hemen gidelim. Baba kapıyı aç. Karnım çok acıktı benim. Yemek yapacağız. Uyan baba, uyan uyan uyan.
Efendim oğlum, ne oldu? Niye kaldırdın beni?
Baba benim karnım acıktı. Bana güzel bir kahvaltı hazırlar mısın?
Of oğlum of oğlum. Tamam, sana güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Üstün başın da yırtılmış bakalım senin.
Ya baba böyle şey girdim, kaktüsün arasına girdim. Kıyafetlerim yırtıldı.
Tamam oğlum, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dur bakalım yemeğimiz kalmış mı? Of oğlum, hiçbir şeyimiz kalmamış. Ee, ne yapacağız?
Baba havuçlarımızı ekmiştik. Onların hepsi büyümüştü, gördüm ben.
Gördün mü? Bakayım bir oğlum. Aa, havuçlarımız büyümüş. Dur alayım alayım şunları, alayım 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 alayım. Şöyle benim sevdiğim arkadaşlar patatesim de büyümüş. Oğlum arkadaşlar havuç sevdiği için havuç ekmiştik. Neyse şunları bir daha ekelim. Bunlar bir daha büyüsün arkadaşlar. Bu arada hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi çalışmaya çıkacağız yine. Ama yine arkadaşlar çok fakirleştik. Çünkü hiçbir paramız kalmadı. Açtığım dükkanda arkadaşlar battı. Bütün paramı elimden aldılar. Neyse ama geri kazanacağız arkadaşlar. Elimizde kalan eşyalarımız da bunlar kaldı. Şöyle tabaklarımız, şey bardaklarımız, bir de arkadaşlar şu elimizdeki mikser kaldı. Neyse ne yapacağız oğlum bugün?
Baba bence çöp toplamaya gidelim. Başka yapacak bir şey kalmadı artık.
Evet oğlum, doğru söylüyorsun. Ama e, acaba birisinden yardım mı istesek?
Yok baba, birisinden yardım isteyemeyiz. Hadi gidelim.
Tamam oğlum. Dur şunları al atayım şöyle. Şunları alayım arkadaşlar. Hop, bunları da gidip şeye satarız. Bizim çöp alan birisi vardı, onu satarız.
Evet Golem abi.
Aynen öyle. Golem abinin yanına gideceğiz oğlum. Neyse gel bakalım, takip et beni. Şöyle arkadaşlar hızlıca gidelim. Oo, yeni dükkan açılmış. Bu dükkan kimin böyle? Çok güzel dükkanı var.
Hey çocuklar, gelin bakalım buraya.
Ha, zengin abi çağırıyor, gidelim mi?
Gidelim baba, ne bekliyorsun?
Ha, tamam oğlum tamam. Merhaba zengin abi, merhaba.
Merhaba çocuklar, siz Bay Doktor ve Bayan Doktor'un şeysiniz galiba, kardeşi.
Ee, evet evet ben kardeşiyim. Ee, Bay, Bay Doktor'un Kardeşiyim ben.
He, tanıdım seni. Ne olmuş size böyle ya? Çok fakirleşmişsiniz.
Ya ben battım dükkandan ya. Bütün param gitti zengin abi.
Zengin olmak ister misin? Ben de bu dükkanı satıyorum.
Bu dükkanı mı satıyorsun? Arkadaşlar şu dükkanın güzelliğine bakın. Ne güzel dükkan açmışsın böyle. İçine bakabilir miyim?
İçinde hiçbir şey yok ama bakabilirsin.
Arkadaşlar dönme dolabı da var valla. Şöyle ne güzel dükkan, buradan var ya arkadaşlar ne para kazanırım ben şu anda.
Ama baba senin paran yok.
Evet oğlum, param yok. Yapacak bir şey yok. Neyse zengin abi teşekkür ederim.
Ne demek ne demek? Ee, şimdi ne yapacaksınız siz?
Bilmiyorum ki. Benim hiçbir işim de yok. Şu anda ne yapacağımı bilmiyoruz.
O zaman size ben bir tavsiye vereyim. Bolca para biriktirin. Gidin kendinize şuradan küçük bir tane dü- şey alın, dükkan alın.
Dükkan mı alalım? Ama burada sadece bir tane dükkan var.
Hayır, iki tane dükkan açıldı yeni. Ama onlar biraz fakir. Onlardan alıp kendinizi geliştirin.
Tamam abi. Peki nasıl para kazanacağız? Bizim işimiz yok.
Şimdi yapmanız gereken gidip bütün çöpleri toplayacaksınız.
Evet abi, daha sonra ne yapalım?
Daha sonra o çöplerden kazandığınız paralar ile gidip kendinize bir dükkan alacaksınız.
Ama burada senden başka dükkan yapan yok.
Hayır var. İki tane daha yeni dükkan açıldı. Onlar fakir dükkan ama sizin alabileceğiniz bütçeye da- dair.
Ha, anladım abi, tamam. Ee, o zaman ben gidiyorum çöp toplamaya.
Tamamdır. Hadi bakalım kolay gelsin gençler.
Teşekkürler abi, teşekkürler. Hadi bakalım gel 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 oğluş gel. Böyle çöpler toplamaya başlayalım. Hemen arkadaşlar bunları alalım şöyle. Hop tamam. Tüy çıktı arkadaşlar, kömür çıktı, kağıt çıktı, iki tane de çorba şeyi çıktı. Hadi bakalım oğlum.
Peki baba bundan para kazanabilecek miyiz?
Evet oğlum, para kazanabileceğiz. Çünkü çöpteki eşyaları gidip çöpçüye satabiliyoruz. Şöyle arkadaşlar bunları da alalım. Hop bunları da alayım. Tamamdır. Bu sefer arkadaşlar zengin olacağım ve arkadaşlar durumumuzu düzelteceğim. Böyle hızlıca gidelim arkadaşlar, toplayalım.
La Sakar ne oldu sana?
Vallahi Mahmut abi çöpçü oldum, yapacak bir şey yok artık. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Vallahi yavrum biz de ne yapalım? Tarlaya sürttük konuşuyorduk arkadaşlarla.
İyi yapmışsınız amca. Neyse de Mahmut abi ben gidiyorum, işim gücüm var. Hemen arkadaşlar gidelim, çöpleri almaya devam edelim. Hop şuradan kağıtları, tüyleri, kömürleri. Hemen arkadaşlar seyitlerimizi alalım. Bayağı bir param oldu. Yeni dükkanlar da açılmış arkadaşlar. Blok dükkanı. Daha sonra kılıç dükkanı arkadaşlar. Farklı farklı dükkanlar. Aha dedi galiba burası. Acaba ne kadar ki burası? Neyse arkadaşlar birazdan soracağız zaten fiyatını. Hemen şöyle iplerimizi alalım. Başka ne alabiliriz? Başka çöp var mı? Aha Burada var. Buradaki çöpü de alayım arkadaşlar. Herkes aynı şeyi atıyor. Demek ki bunlar arkadaşlar çok fazla para ediyor. Neyse şöyle bakalım. Ee, merhaba abi merhaba. Sen çöp satabiliyor musun?
Evet kardeşim, ben çöp satın alıyorum. Seni ilk defa gördüm. Sen yeni mi geldin?
Hayır abi. Benim eskiden çok iyi bir dükkanım vardı. Dükkanı batırdım ben. Bütün her şeyimi kaybettim. Fakir olduğum için böyle görünüyorum.
Vay kardeşim benim. E şimdi ne yapıyorsun?
Çöp toplayıp geçirmeye çalışıyorum valla. Ama kendime yeni bir dükkan alacağım. Buradaki dükkanın fiyatını biliyor musun?
Hayır, gidip sormaya ne dersin?
Tamam abi bekle soruyorum. Ee, merhaba abi.
Ana merhaba, benim ismim Mahmut.
Ee, merhaba Mahmut abi. Bu dükkan ne kadar acaba?
Ana bu dükkan iki yüz elli sekiz T L.
iki yüz elli sekiz T L mi? Aslında kötü bir dükkan değilmiş arkadaşlar. Ben burada içecek arkadaşlar da yani yap yapıp arkadaşlar satabilirim aslında. Tamam abi, bunu bana satacak mısın?
Ana param varsa neden satmayayım?
Tamam abi, sen burada bekle. Ben hemen geliyorum. Hemen şu elimdeki paraların hepsini satmam lazım.
Ana para satılmaz ki la.
İşte çöpler abi pardon. Neyse bekle bekle, kimseye satma.
Ana bekliyorum hadi.
Tamam tamam tamam. Merhaba abi, biz geldik yeniden. Şöyle arkadaşlar elimizdekileri verelim bakalım şöyle. Umarım arkadaşlar bu kadar para yeterli olacak. Oha bayağı para veriyor. Demek ki buradan para kazanıyormuş arkadaşlar. Neyse şöyle tohumlarımızı da atalım. Hop. Aslında benim kazandığım arkadaşlar buğday yapıp tohumların hepsini alıp arkadaşlar satabilirim. Ama arkadaşlar öyle de çok fazla para kazanıp benden şüphelenebilirler. Neyse neyse uğraşmayacağım. Hemen arkadaşlar şunları alalım. Bunları aldım. Şunu da alayım. Hop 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 şöyle vereyim hepsini. Ee, bir de kaselerimiz var arkadaşlar. Bayağı bir param oldu. Aslında kendim arkadaşlar gidip alışveriş için eşya alabilirim. Böyle meyve suyu falan. Tamam. Şöyle arkadaşlar çilekleri de satalım. Hop bunları da sattık. Tamamdır. Başka ne kaldı bende? Kağıt kalmış. Kağıtları ve arkadaşlar tüyler de sattım mı? Tamam. Oğlum bayağı bir paramız oldu.
Ne kadar para var baba şu anda bizde? Vallahi ben merak ettim.
Oğlum bizde şu an bin beş yüz lira mı iki bin lira mı ne para oldu? Oğlum gerçekten galiba zengin olabiliriz böyle. Zenginin dediğine göre arkadaşlar bunlarla kendi işimizi kurabiliyormuşuz. Neyse de, zenginin dediğini yapalım bakalım. Hadi işte arkadaşlar zengin. Böyle hop bunları böyle yaptık, tamamdır. Hadi kolay gelsin abi.
Eyvallah kardeşim benim. Hadi görüşürüz. İyi çalışmalar.
Eyvallah abim eyvallah. Neyse. Merhaba köylü abi merhaba.
Ana hoş geldin. Aldın mı paranı?
Aldım aldım. Bolca aldım hem de. Şöyle ben sana paranı vereyim abi. Al bu senin paran. Toplamda böyle bayağı bir para var burada. Yeterli mi?
Ana yeterli olmaz mı? Tabii yeterli.
Tamamdır abi. O zaman kolay gelsin sana. Görüşmek üzere.
Ana hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Evet arkadaşlar sonunda yeni dükkanımız hayırlı olsun. Evet oğlum artık burası bizim.
Evet baba, şimdi ne yapacağız?
Şimdi oğlum gidip kendimize meyve alacağız ve içecek satmaya başlayacağız. Hemen eve gidip oğlum bardaklarımızı ve hızlıca mikserimizi alalım. Arkadaşlar sonunda kendi dükkanımızı almaya başardık. Şimdi arkadaşlar kendi işimizi yapmaya başlayacağız. Şunu alalım. Hop şimdi gidelim şuradan. Ee, bunları alacağım. Tamam. Bir de arkadaşlar bizim meyve ihtiyacımız var. Hemen gidelim arkadaşlar. Onları da satın alalım. Nereden alacaktık onları satın ya? Acaba satan bir yer var mı burada? Şöyle gidip bakalım arkadaşlar. Blok satılıyor. Kılıçlar satılıyor. Sen bir şey satıyor musun abi? Bu blok satıyor arkadaşlar. Allah Allah. Oğlum galiba satan birisi yok. Dur bakalım birisinden yardım almamız lazım. Zengin abi.
Efendim kardeşim, sonunda dükkanını satın almışsın. Hayırlı olsun.
Evet abi satın aldım da benim meyveye ihtiyacım var. O, ah burada varmış varmış. E, teşekkürler abi. Burada alalım arkadaşlar. Şimdi benim aa odun istiyor ama. Bende para var abi, olmaz mı?
Olmaz yavrum benim. Bana para verme. Bana sadece odun ver.
Tamam abi. Bekle o zaman beni burada, ben hemen odun alıp geliyorum. Arkadaşlar bu kitaba da ihtiyacımız var. Çünkü içecek yapmak için gerekli olacak. Hemen gidelim oğlum, odun kıralım o zaman. Şöyle arkadaşlar. Hatta gidelim şuradan odunları kırmaya başlayalım. Hatta buradan kırmayalım arkadaşlar, bizi şikayet etmesinler. Şöyle hop, Allah canım acıdı ya. Neyse olsun olsun.
Ya bak bir şey söyleyeceğim baba. Baydoktor abi nerede?
Oğlum Bay Doktor abi şu anda nerede biliyor musun? Bayram tatilinde. Ben bayramda çünkü arkadaşlar iki günlük yoktum, hatta dört günlük yoktum. Sizlere video atamadığım için kusura bakmayın. O yüzden arkadaşlar bugün güzel bir oruçla video çekelim dedik.
Evet arkadaşlar, beni özlediyseniz yorumlara bir yazın.
Aynen arkadaşlar. Oğluşu özlediyseniz yorumlara bir yazın. Yarın abişle beraber videolara gelmeye devam edecek. Böyle arkadaşlar hemen odunlarımızı kıralım. Hop bunları da kırdım. sekiz tane odunumuz oldu oğlum.
Daha kırman lazım baba. Daha çok ihtiyacımız var.
Evet oğlum. Şöyle arkadaşlar, hatta ben gideyim bir zenginden arkadaşlar ödünç bir balta isteyeyim. Belki verir bize arkadaşlar. Şöyle gidelim hemen. Hop tamam. Hatta kendimiz yapalım diye istiyoruz ki. Şöyle arkadaşlar hop bunu çevirdik. Bunu buraya katalım. Kendimize hemen şöyle bir tane arkadaşlar baltadan, hatta kazma yapıp arkadaşlar taştan bir balta yapalım. Hatta bize bir taş lazım.
Şöyle etrafımıza bakalım. Şurada taş mı var? Yok, o taş değilmiş. Ee, taş nereden bulabilirim? Aha, taş buldum. Tamamdır. Gel oğlum, gel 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 gel. Şuradaki taşları kıralım da kendimize taştan bir balta yapalım. Odunları baltayla kıramıyoruz hızlı.
Evet baba.
Evet oğlum. Şöyle iki, üç. Üç tane yeterli arkadaşlar. Hemen gidelim çalışma masamızın oraya. Daha sonra baltamızı yapalım. Çok fazla zamanımız yok. Dükkanımıza arkadaşlar satışlara başlamamız lazım çünkü. Ee, acaba oğlum içecekleri ne kadara satsak?
Baba vallahi ne kadar satalım, tanesi on beş T L.
Bence iyi fiyat oğlum. Evet, on beş T L'ye satabiliriz arkadaşlar. on beş T L bir içecek. Daha sonra fiyatları arttırırız. Çünkü bir içecek yapabileceğiz. Şöyle arkadaşlar kırmaya başlayalım. Hop bunları da kıralım. Hop hop. Tamam, güzel. Bunları hallettik. Ee, e oğlum sana yeni kıyafet alalım mı daha sonra?
Bence alalım baba. Bu kıyafetlerden bıktım ben. Çok yırtık mırtık, baksana üşüyorum ya. Suya girdim şimdi de.
Oğlum sen niye suya giriyorsun ki? Üşüyeceksin, hasta olacaksın bak. Valla daha sonra ben gideceğim hastaneye götüreceğim de edeceğim de. Arkadaşlar sizce oğluş hasta olacak mı ya? Suyun içinde gezip duruyor, gel şuraya.
Hava çok sıcak baba, yaz geldi ya. Ben suda yüzmek istiyorum.
Tamam mı oğlum, yüz. Ama hasta olursan ben seninle görüşürüm. Neyse arkadaşlar oğluş yüze dursun. Biz de şu an arkadaşlar biraz daha kıralım. Hop şöyle. Tamam. otuz, otuz bir ve otuz bir tane yeterli arkadaşlar. Hemen gidelim. Daha sonra bu elimizdeki arkadaşlar odunların hepsiyle gidelim meyve alalım. Şöyle. Hop gitti, geldik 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 geldik. Merhaba abi, merhaba.
Merhaba yavrum, kazdın mı?
Evet abi kazdım. Şöyle arkadaşlar bir tane kitap alalım. Bir tane karpuz, bir tane elma. Tamam, bunlar bize yeterli olur şimdilik. Hadi görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Görüşürüz yavrum, bir daha beklerim.
Tamamdır abi, bir daha geleceğiz söz. Şimdi arkadaşlar gidelim hemen. Dükkanımızı hazırlayalım. Merhaba bayanlar, abiler, bayanlar. Hepinizi dükkanıma bekliyorum. Yeni içecek yapıyorum, yeni içecek, meyve suyu.
Aynen ben gelirim birazdan.
Tamam abi, bekliyorum. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya katalım. Daha sonra kitabımızı okuyalım. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar bizim. Aha da bu. İki tane elma lazım. Dört tane de arkadaşlar bizden tabii ki de karpuz istiyor. Ve bir tane de arkadaşlar bardak. Şimdi hızlıca dört tane bundan, iki tane de bundan arkadaşlar. Şöyle bunu içine katalım. Bunu da kat. Daha sonra çalıştır bakalım. Hadi bakalım, çalışıyor.
İçeceğimiz hazır mı baba?
Evet oğlum, hazır. İlk önce ben tadacağım, daha sonra tabii ki de Mahmutlara tattıracağım. Hop şöyle arkadaşlar bardaklarımızı alalım. Şöyle hop. Oo, ne Güzelmiş böyle. Çok beğendim ben bunu.
Bana da ver.
Sana daha sonra yaparım oğlum. Şöyle şunları katalım. Gelin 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 Mahmutlar gelin. Yeni içeceğimiz hayırlı olsun. Çok güzel bir meyve suyu yaptım. Hem sağlıklı hem çilekli hem karpuzlu.
Ana ben geliyorum.
Gel abi gel gel gel. O abi hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ana ben iyiyim. Meyve suyu tatmaya geldim. Güzel mi tadı?
Çok güzel çok güzel vallahi köylü abiler. İsterseniz deneyin.
Ana ben şunu bir deneyeyim lan, ne kadar güzelmiş.
Tamam abi sen dene bakalım. Neyse olur. Bunlar işe dursun. Biz de yapmaya devam edelim. Hemen arkadaşlar şöyle iki tane bundan, dört tane karpuz. Bunu böyle bunu böyle. Hop arkadaşlar çalıştıralım. Tamam bunlar çalışa dursun. Nasıl abi tadı? Nasıl, yudumladınız mı?
Ben yorumladım. Çok güzel. Ne kattın bunun içine?
Abi bunun içinde elma var, bir de karpuz var. İkisini karıştırıyorum. Çok güzel bir meyve suyu oluyor. Ee, başka almak ister misiniz? Tanesi on beş T L.
Oo, ne kadar ucuz lan Mahmut.
Anne eyvallah.
Neyse o zaman abi e, bir tane daha alıyorsunuz.
Anne ben istiyorum bir tane daha. Şöyle parasını vereyim.
Ee, siz ister misiniz abi ya bayanlar?
Ben de istiyorum.
Ben de istiyorum kardeşim.
Tamamdır abi. Hepinize veririm valla. Neyse arkadaşlar şu bardakları alalım. Bunları arkadaşlar içip içip yudumlamışlar zaten. Şöyle şunları atayım şuraya. Ee, şurada hatta bunlar kalsın, bunları ben yıkarım arkadaşlar. Buraya bırakalım. Hop tamamdır. Ee, hemen abi yeni bardaklarınız geliyor. Paraları alayım bu arada. Şöyle hop şöyle bunu al, sen bunu al, bunu al, bunu al. Tamamdır. Ee, toplamda abi ne kadar ediyor? on beş, on beş, on beş. Hesaplayamadım ama siz verirsiniz.
Anne al bakalım, hepsini veriyorum.
Eyvallah abi eyvallah. Ne ara bitirdiniz ya?
Ana çok güzel la.
Tamamdır abi. Neyse bir daha gelmek isterseniz gelirsiniz. Görüşmek üzere şimdi kendinize.
Ana hadi görüşürüz. Bir daha geleceğim ben yarın.
Tamam abi beklerim bir daha. Evet arkadaşlar sonunda bütün her şeyimizi attık. Hemen arkadaşlar şu hemen boş bardakları toplayalım. Hemen şunları da alayım da arkadaşlar. Bunları da yıkamış olurum. Şöyle işlerini bir boşaltmam lazım ama bunları hemen. Şöyle işlerini bir boşaltayım arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Oh be, sonunda hepsini boşalttım. Hemen şunları alayım arkadaşlar. Tamam. Hemen mikserimizi de alalım. Evimize gidebiliriz artık. Yeni dükkana geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım elimizdeki para yeter. Hemen gidip adama sormam lazım ama. Umarım arkadaşlar bana kiralık verir o dükkanı ya. Daha sonra kendim arkadaşlar satın alacağım. Şöyle hızlıca şu bardağımızı da katalım. Hop zengin abinin yanına gidiyoruz oğlum.
Hadi gidelim baba. Belki bize satın ve satın alabilir Ondan.
Evet oğlum gel bakalım. Şöyle. Merhaba zengin abi.
Oo Sakar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk zengin abi. Sonunda kendi işimizi yapıp para kazanmayı başardık. Bu dükkanı almak istiyoruz. Ne kadar?
Sen bu dükkanı alabilecek kadar para kazandın mı ya?
Vallahi abi bende biraz para var yani. Yeterli olur mu bilmiyorum. Bende şu anda abi beş bin T L var. Yeterli olur mu?
Oo, tabii ki yeterli olur, tabii ki yeterli olur. Bu dükkan zaten dört bin beş yüz T L.
Ne? Abi bu kadar eşya yapmışsın. Nasıl dört bin beş yüz T L?
Aslında daha fazla da ben sana kıyamıyorum. Ben zaten zenginim. Sana bu dükkanı satacağım.
Tamamdır abi çok teşekkür ederim. Şöyle ben bütün paramı vereyim abi sana. Bu kadarcık param var olur mu?
Tamam kardeşim, olur olur. Hadi bakalım, güle güle kullan dükkanını artık. İnşallah güzel satışlar yaparsın.
İnşallah abim inşallah. Oyuncak dükkanı yapmayı düşünüyorum zaten. Neyse kendine iyi bak, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bir daha geleceğim bu dükkana satın almaya.
Satın almaya mı? Ben niye satayım abi bu dükkanı?
Öyle değil, oyuncak almaya.
He anladım abi tamam, çocuğunla gel beklerim.
Tamamdır kardeşim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar zengin abi de gitti artık, yeni dükkanımız hayırlı olsun. Arkadaşlar sonunda çok güzel bir dükkan sahibi olduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi gidip biraz daha çalışıp e, arkadaşlar bu dükkanın içini doldurmam lazım. Bakalım oyuncakçı dükkanıyla arkadaşlar güzel para kazanabilecek miyiz? Neyse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Hadi bakalım oğlum biz de eve gidelim de üstümüzdeki eşyaları bırakalım.
Tamam baba, hadi gidelim.
Hadi oğlum gel takip et beni.